Dani faciası gene başladı. Ya Mario attı, tamam mı? Ya Mario atsın ya. Mario atsın ya. Tabi Mario da yani iki yüz kırk çıkardı ama yani paslaşçılar. Paslaşçılar zarla. Neden Dani atıyor? Neden Dani zar atıyor? Hocam ya bak Dani, bu videoyu izliyorsan ne olur Dani zar atmasın. Ne olur bu videoyu görüyorsan Supercell çalışanları Dani'ye zar attırmayın. Allah rızası için. Adam bir elmas verdi ya, bir elmas bir. yirmi yirmi diye paslaşçılar, bir elmas çıktı. Ya bir elmas bir. Ben bir elmas istemiyorum. Tamam mı? Ben bir elmas almayacağım ya. Kanalıma video like atın. Atın. Brawl Stars videosu gelecek sonraki videoda.